Split renk renk mi diyorum? Hangisi? Bandaj diyorum.
Use, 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 use.
Bandaj diyorum.
Abi yalnız Bosluk abinin bayağı bir kanaması var.
Zombi var, dikkat edin.
Tamam, ben boşluğa bandaj verdim. Kapatacak kendine. Tamam mı? Use de.
Bleeding.
Panda e, aklında bulunsun. E, sen de boşluğu bandajlayabilirsin. Eline alıp.
Ha tamam.
Aa bitti. Şimdi su içmem lazım.
Hayvan herif, bir teşekkür eder insanlar.
Aa, tamam edeceğim, bir dur ya. Panik olma. Ne var şey.
Aa, adama bandaj buldum verdim. Hiç.
Ha, su da bitti. Şişeyi nasıl dolduracağım? Sağ tuşu mu basacağım? Drink değil. Yo. Şişeyi doldurmak gerekiyor. Elime mi almam lazım şişeyi doldurmak için? Şey, ee, qua.
Evet, elini alıp çeşmenin yakınında olman lazım. Fill bottle seçeneği çıkıyor.
Kedi ka- kedi hala ısrarcı mısın?
Çıksa keşke.
O baştaki muhabbetimizde.
Hangisinde abi?
Ne ka- ne kadar dayanacak konusunda.
Evet. Ben dayanabileceğine inanıyorum ya.
Ya hadi bak.
Kimin?
Ne bu?
Yok bir şey ya.
Bere mi? Bere. Ben de ilginç ilginç şeyler buldum zaten.
Siz nereye gittiniz ha?
Abi araştırıyoruz sağ solu.
Bilmiyorum ki.
Ha, tam uzak durmayın da. Şiş, suyu dolduramadım galiba. Bakayım. Yüzde sıfır. Aa dolmuyor. Elime...
Bunlar ne lan?
Abi birileri yemek yiyor fokur fokur.
Chest holster. Aa, silahı göğsüme asacak şey buldum. Şu polis işi.
Şu bandajı alayım. Şunu şöyle koyayım. Şu kitapçığı şuraya koyayım. Şu suyu şeyi alayım. Şu tarafa alayım. Su, su şimdi üzerime drink bottle diyor. Drink water. Doldurma çok yakında mı olacağım?
Aa, buglandım.
Eğilmem mi gerekiyor onun içinde? Yanında.
Buglandım lan. Ha.
Qua.
Niye bug? Ha.
Efendim?
Nerede? Aha yazıyor, bir şey yazıyor. Vallahi
E ile mi?
Efendim?
Dol nasıl dolduruyorum peki bottle'ın içerisine?
tabela oldu. Ee,
Ee, sadece drink drink water seçeneği çıkıyorsa eğer
Evet.
tam bilmiyor.
e, elin, elinde şişe çeşmenin yanındayken mouse'un scroll'uyla aşağı yukarı yap.
Evet.
Fill bottle seçeneği çıkacak.
Hmm.
Fill butter. Ha.
Ondan sonra da F'ye basıyorsun.
Allah razı olsun ya.
Adam
Kamişova'ya üç kilometredeyim abi. Elektroya...
Biz elektronun içinde beş kişiyiz abi.
Elektro mu lan o?
Bedirhan, Nazlıcan, ben,
Suyu doldurun.
Öh.
Onur, Rex.
Hayvan herifler.
Su ister misin?
Kon...
Adam var.
Değil mi? Onunla bir şey yazıyor.
İçeride adam var. Beyler silah çekin. Bak içeride bir adam var. Zombi galiba. Açıyorum kapıyı. Dalın, zombi galiba.
Neredesin lan?
Acıma. Vur ağzına ağzına. Hadi çocuklar, size güveniyorum.
Ben suyun başındaydım ya.
Ben su doldurmaya çalışıyorum. Matarayı nasıl dolduruyorum abi?
Vay vahşiler nasıl saldırdılar. Helal olsun gençler.
Şey abi, kasket var burada. Şey suyun yanına gel. Mouse'u scroll'unla scroll'unla aş- alta yukarı şey e, hareket ettir.
Geldim.
Yukarı aşağı şeklinde.
Ettiriyorum. Drink water çıkıyor sana.
A- <coughs> şey olması lazım.
Matara elimde.
Matara eline alacaksın. Elindeyken yapacakmışsın.
Elimde hands diyor.
Çekiç aldım ben de ya.
Dur kasket vereceğim size şimdi.
İyidir.
Vallahi çekiç var elimde.
Al.
Hay. Hatti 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 ho.
Hocam geldim yanına. Şimdi eğildim burada.
Hemen geri susadık ya.
Suyu su alıyor.
Şu an elimde matara görüyor musun şu anda benim?
Bir saniye hocam. Elime şey aldım ben. Matarayı aldım.
<laughs> Pardon pardon.
Ha bak bak. Drink scroll var ya, mouse'un orta tuşu. Hani onunla bak şey hareket edince fill bottle.
Evet. Ha tamam. Tamam.
Şişeyi doldur.
Ya ne kadar uğraştırıyor adamı ya sanki.
Doldurun da bize de su verirsiniz.
Gerçek ay.
Abi biz ne yapalım?
Acayip sesler geliyor.
Buralarda takılmaya devam mı? Buluşacak mıyız bir yerde?
Teşekkür ederim.
Vallahi ben Kamişova'ya doğru da gidebilirim. Kamişova'ya üç kilometre diyor buradan tabii.
Çerno'ya doğru geçebilirsiniz elektroda loot, lootunuz bittiyse.
Yani loot namına bir çekiç buldum. O kadar bende.
Ben verebilirim.
Nasıl ya koskoca şehirde
Bıçak.
Ha,
yeni
Abi eve girmiyor ki onlar.
Onlar eve gibi.
Abi toplamışlar.
abi sürekli sürekli
biz muhabbet etmekten fırsat bulamadık pek ya.
Bak tişört var.
evlere gir.
Oha. Bezelye yemek buldum. Ee, bu ne lan? Ayakkabı bul.
Bezelye değil fasulye.
Fasulye mi? Neyse. Bu ne?
Kitap, kitap. Geç.
Üzerime bir şey mi taktım lan? Ne yaptım?
Buralarda silah olmaz değil mi Kua?
Hala
O- Olabilir abi. Mosin Nagant diye bir tane uzun menzilli tüfek var. Tekli. beş mermi harcıyor. Yani şey beş mermi alabiliyor bir kere bir seferde.
Şapka buldum.
yedi altmış iki kalibre mermisi kullanıyor.
Şey, bende fazla kasket var. Kasketi verebilirim.
Yok ben pembe şapkamla gezeceğim ya, pembiş pembiş.
Black siyah jeans var. O bende de var galiba. Ha.
Bakalım.
Burada jeans var şeyin içinde, evin içinde.
Kua yani kıyafet anlamında çantam, çekicim, bir sürü çürük yemeğim var ama matara mesela bulamadım. Eldivenim var.
Çürük çürük yemeklerden kurtul. Aa, tam e, şey gıda zehirlenmesi yapar sana yani.
Hani açım böyle bir ısırık alsam. Diyelim ki şey şu anda taba bastığımda aç diyor.
Yok abi maalesef
Bir ısırık alsam hani çok az.
yok, zaten meyveler tek kullanımlık. Bir kere de hepsini yiyorsun ya da hiç yemiyorsun. Hani öyle şey Don't Starve'daki o Monster Meat gibi araya kaynatamıyorsun yani.
Peki şey mes ha. <laughs> Badly damaged yiyebilir miyim? Yani rotten banana badly damaged.
Ee, Badly damage hayır hayır. Badly damage'lık şu an için e, öne- önemi yok. Rotten mı fresh mi? Önemli olan rot, rot Rotten'sa maalesef.
Rotten, rotten. At. At diyorsun. Rotten her şeyi atıyorum.
Maalesef.
Beyler attığım yiyecekleri almayın.
Ah.
Hepsi çürük.
Ben fasulye konserve buldum.
Kivi gitti.
Bu ne lan?
O fasulye konserveyi açman gerekir hemen için. Onun için de kesici alet kullanacaksınız. Balta olur, tornavida olur, e, kon- kon- işte mutfak bıçağı olur falan.
Neyle alıyorum? Üzerine mi basacağım?
Onlarla açabiliyorsunuz. Yalnız bu açtıklarınızda e, gıdada kayıp yaşanıyor. Yani çünkü tam böyle kusursuz bir şekilde açmadığınız için. Yani yüzde yüz yüzde yüz olmuyor.
Zombi var gelin.
Fakat kons-
Ana yoldan koşmayacaktık değil mi?
He, anladım. Şu an denedim onu da. Qua.
konserve açıcıyla açarsanız eğer e, hiç gıdada kayıp yaşamıyorsunuz.
Ne olan askerler?
Tamam.
Allah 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 Allah.
Abi bizim elemanlar pek yaman.
Ben de vuracağım.
Abi yukarı çıkın. Ben bir binanın içerisinde konserve açacağı buldum. Şey, e, konserve buldum.
Ağzını kırdım. Ağzını kırdım.
Zombinin elbiseden alıp.
Kıyafetler var.
Bir zombiye beş kişi dalıyoruz.
Sizin dışarıdan sesiniz geliyor.
Ne delikanlıyız lan.
Ya şu matarayı nasıl dolduracağız beyler? Dolduramıyorum ben.
E, hemen söylüyorum Ketum.
Seçenek çıkıyor.
E, Matarayı eline alıyorsun.
Abi yok.
El, e, çeşmenin yanındasın değil mi?
Aldım elime abi.
Ya bir su kaynağının.
Evet. Evet. Drink water çıkıyor.
Gölde olur. Drink water çıkıyor. Mouse scroll'la aşağı yukarı yap.
E, dedim ya.
Abi ben daha... Vay be. Tamam özür dilerim ya.
Ulan dedim demin. Aa.
Dedin de ben
O toplandık
De ben
mouse scroll'u oynat anlamışım.
yine.
Ben çömdüm sizi izliyorum ya.
oynat anlamışım.
Şey, şu kasketi yere atıyorum. Kasketi alın yerden. Ee, çekici yere atıyorum.
Ben, ben pembe şapkam ve mor çantamla mutluyum.
Yalnız Bosluk abi hala yok.
Şunu da yere atıyorum. Lan karşınıza duruyorum.
Abi gözünüzü seveyim ya. Yok mu burada tren miren bir şey?
Ha,
Yere, ya bak yere kasket bıraktım.
Araç, bisiklet.
Alın şunu. Malzeme bıraktım. Çekiç falan.
Tamam.
Yemek bırakayım mı? Yemek isteyen var mı?
Tuna abi.
Kaykay da mı yok?
Tuna abi dur istiyor.
Bana çanta lazım. Acıktım bir de.
Ya yemek bırakayım hocam. Bırakıyorum.
Gel Bosluk abi
Yemek
Ve hasta
gidelim.
bana ver, açım ben.
olmuşum ben. Niye hasta oldum abi?
Yere bıraktım yemeği.
Tuna abi arkada kask var, onu al.
Konserve bıraktım yere. Tap, tap tuşuna bas gözükürsün.
Nerede abi?
Gözükür bak önümde.
Gördüm de bozuk mu? Ha yok, güzel.
Hayır açtım.
Bozuk o.
O.
Açtım lan şimdi açtım abi konserveyi.
Yo yo. Yiyorum.
Tuna abi yalnız o şapka korumaz hani.
Ne bir daha ne diyor ben duymadım.
Şapka korumaz diyor.
Şimdi ben.
Olsun ya, ben onun rengini sevdim.
Olsun ya, ben onun rengini sevdim.
Şimdi
Şimdi ben hastayım.
Ben hastayım.
Ne oldu?
Ne oldu?
Şey mi olacağım?
Şey mi olacak?
Yok mu iyileşme şansım?
ben vitamin verebilirim. Vitamin versem olur mu?
Ver abi bir vitamin ver bana ya.
Şimdi şu yere bıraktım.
Durumum hiç iyi değil benim.
Yerde bak hap var. Hap şeyi. Arkanda tam. Hocam burada. Tap tuşuna
Hah
Şu oyunda
bas.
gördüm abi.
elime bir kere silah geçti, onda da sıkamadan öldüm yala. Ona yanarım.
Hocam alın.
<laughs> Daha neler neler olacak.
Vitamin var alacak.
İç o. Ha, ipi bıraktı hocam. Gel.
Konuşum dedim.
Suyu doldur. Aa, ne yaptın? Hastanın düzeldi mi?
İyileşiyor muyum? Yok abi hala hastayım.
Sik sik geçmedi mi?
Bir tane daha varmıştır bir daha basayım.
Neredeyim? Bir tabela daha buldum.
Lan Tuna abiler gitti yalnız.
Biz Skype'ten konuşuyoruz. Yakında onlar.
Tina. Tina nere lan?
Gerçekten.
Bina, binaları gezin abi.
Ya.
Yok o kadar vitamin çaktım et- etkilemedi bile.
Hocam siz elektroda mısınız hala?
Evet.
Evet.
Peki.
Burayı lootlamaya çalışıyoruz da ben beceremiyorum her zamanki gibi. Bir tane yiyecek
Ben dedim
Bitmiş abi.
bulamadım arkadaş.
Adamı adamı konserve verdim ya.
eve falan girmiyorlar diye.
Ne vereyim daha?
Yok al- Allah razı olsun da hani daha ne bileyim böyle silah milah falan.
Silah milah. Abi bak ben burada ceket var. Hiç kimse almamış bunu. Bro, Brown jeans.
Ceketi ben giyemiyorum ya, bende de var.
Brown jeans mesela. Bu ne lan? Yemek. Yemek mi buldum bir dakika? Kitap mı bu? Kitapmış lan. Okuyabilirim lan.
Lan. Ya gelme git. Gözünü sevdim. Sevmiyorum sizi, gidin.
Abi ben gezeyim bari. Siz gezmiyorsunuz, ben gezeyim.
Allah nasıl kovalıyor ya. Lan! Hayır. Git.
Bandaj.
Vurmayacağım tamam, vurmayacağım git.
Bu ne lan? Hmm.
Drink can.
Ay.
Ya bu kitaplar ne işime yarar? Kitapları atsam işim, işime yaramıyor değil mi abi?
At gitsin ne yapacaksın kitabı?
Hayır. Hayır. Abi bunlar bir süre sonra bırakıyor mu peşimizi?
Çok hızlı koşman lazım.
Evet. Çift W.
Hadi.
Çift W. Evet, aynen öyle.
Öyle böyle değil, şu anda kaçıyorum.
Ya hep aynı yerlere giriyormuş gibi bir his var içimde ya.
Abi her yeri arıyorum ya.
Aa,
Bir tane işe yarar bir şey bulamıyorum. Kafayı çizeceğim.
kovanın ne işi var? Ha, kova değil. Şu ne?
So
Kapalı kapalı yerlere gir. Açık kapısı açık yerlere girme panda. Kapısı açık yerler lootlanmış demektir.
tamam abi, her yere, tüm evlere tek tek giriyorum.
Çürük meyve sanırım o.
Sonra panda aramadı diyorlar.
Evet.
Bakmadı diyorlar.
Aramıyor.
Çok eziyorlar acı.
Aa,
İngiliz anahtarı buldum.
şey, Badly Damage. Bu bozuk mu te- şey mi?
Bende damage değil abi.
Ha, Rotten'miş o.
Rotten yazıp yazmaması.
Rotten, Rotten pardon ben yine unuttum ya. Kafa çalışmıyor ya. Bozuk o ya. Bozukmuş.
Alkol buldum abi.
Alkolü e, yaranızı açık yaranızı temizlemek için kullanıyorsunuz.
Ve içtim. İçtim alkol.
Bence direkt işte hoca onu.
Ben içtim abi direkt drink.
Hoca içmiştir onu.
Kesin işte.
Hoca boş durmaz ya.
Ama alkol olduğunu anlamadım.
<laughs>
Hoca hoca öldü. Hoca ölsün de üstünü boşaltalım.
Zaten gözü, gözünüz var değil mi şeyinde, ceketinde?
Şu taraftan gideceğiz.
Yok abi hep aynı yerlere gidiyorum ben uzaklaştım.
Bir fabrika gibi bir yere geldim ben ya.
Çok uzaklaşmasaydın ya.
Yok gene elektrodayım canım, çıkmadım da.
Fabrika mekanlarından uzaklaş panda. E, böyle
Zombi.
İndiriyoruz. Beraber dalalım.
Yerleşim yer.
Ay. Neyse adam indirdi zaten, helal.
Aa, nasıl öldün mü?
Solda solda bak zombi var solda.
Bosluk abi biz buraları gezdik yani bir şey bırakmamışlardır herhalde.
Ha siz gezdiniz burasını.
Bir tane daha geliyor, bunu da alalım. Gel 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 gel.
Evet evet gezdik biz buraları.
Gel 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 koş. Iskaladın mı kanka, ne oldu? Oo zombiler basıyor da basıyor.
Ha kelepçe.
Tamam silah.
Ölsene oğlum.
Burasını.
O ne lan?
Elimdeki silah kötü benim.
Silah mı var sende?
Ya çekiç var silah dediğim.
Bu ne lan? Kafayı bere mi bu? Lan kafayı bereymiş. Aa ne komik oldu.
Al araya, al araya, al araya. Vur kafaya kafaya. Aha bende de kanama var. Vallahi kanama başladı ikimize.
Yapma ya.
Çok artistik yaptım.
Hemen tişörtü çıkar parçala abi.
Yok ki.
Araya alırken birbirinize vurmuş olabilirsiniz.
İstiyorsan e, şeylere gidelim.
Yok abi. Pristin.
Fabrikaların oraya gidelim.
Tişörtü çıkarıyorum ben ya üzerimden.
Tuna abi de oradaymış zaten.
Tamam oraya gidelim.
Üstündekini çıkar işte, ben öyle yapıyorum.
Sana verdiğim bandajlardan kaldı mı lan? Neyse tamam.
Var. Var var. Geliyorum size doğru. Ay fazla şey oldu.
Bir bandajım var, vereyim mi?
Şöyle. Var. Üç tane var Tuna.
Dur seni bandajlayacağım Onur, bekle.
Arkadaş. Elektroya kadar su yok ya.
Onur'u nasıl bandajlayacağım lan ben?
Nerede onlar? Nereye gitti?
Yere attım, al kullan.
<coughs> Pardon.
Zombi onlar. Onlar zombi. Zombi. İki tane zombi var.
Biz şurada dur. Canımızın derdindeyiz.
O bayağı zombi var abi.
Otur.
Üç tane zombi var. Gel. Gel gel geri geri gidelim.
Tamam mıyız?
Tren istasyonu tarafında mısınız siz?
Biz fabrika girişindeyiz. Dört zombi kestik.
Ulan ne biçim insansınız ya?
Gel abi gezmeye devam gel.
Adamlar fabrika girişindeymiş.
Abi zombi daha. Lan lan.
Kilise gibi bir şey, yüksek minare var mı orada?
Abi e, şu ileri a- biz yanlış yere gidiyoruz büyük.
Yüksek minare.
Abi fabrikanın oradalarmış. Fabrikanın oradalarmış.
Yalnız e, işte ileride de fabrikaya benzer yerler var.
Sesini alamıyorum ben Onur.
Hani
Abi orada bak beş tane zombi var. O hiç ka- karışamam oraya ben.
yalnız büyük ihtimalle hani o zombiler Tuna abileri kovaladı. Hani o yüzden o taraftalar bence.
Yok yok onlar öldürmüş iki tane. Fabrika burada. Baca ka- e, kara kısmında daha mı yakınsınız siz orada?
Gel gel. Bandaj bir şey bulalım sana gel.
Şey Tuna.
Ha.
E, camiyi görevi, kiliseyi görebiliyor musunuz?
Kilise gerimizde kaldı ya bu fabrikada.
Dışarıda. Şey par sahilde mi kalmış oluyor yani size göre?
Onur'a bir şey bulmamız lazım. Ah düştü bebe.
Sahilde misiniz siz? Yani sahilden uzakta mısınız?
Ya o kiliseye devam et. Çıkışta fabrika göreceksin. Dayan Onur dayan.
Abi
Lan elimde hiçbir şey yok ya çocuğa verebilecek. En son bandajımı verdim.
tam yerini tarif edebilir misiniz?
Ee, abi yolu takip et çık yani şehirden.
Ama nereden abi? Sola mı sağ mı?
Sola doğru. Kiliseyi arkana... Bak kilise var ya.
Ha,
Kiliseye sırtını verdiğinde sola doğru çıkacaksın. Şehrin soluna doğru gideceksin. Yolun ortasında bekliyorum. Onur kanamadan gidiyor. Gitti gidecek. Onur yaşıyor musun?
yolun ortası.
Yaz yaşıyorsan.
Sizi gördüm mü? Mavi bir şey var. Şu yolda duran siz misiniz? Size doğru koşan birisi var kasketle.
Bak ben, ben çıktım. Seni görmüyorum yok daha.
Mavi bir kapı var. Zombiymiş lan o.
Fabrikalar göreceksin çıkışta.
Bir...
Onur bayıldı bak.
Uyandırın abi.
Onur kalk, uyumanın vakti değil.
Onur gözlerini aç. Benimle kal Onur.
Onur bırakma bizi. Kilisenin bu tarafı gördük. Kilise arkana veriyorsun. Yoldan çıkıyorsun. Herhalde fabrika.
Şehrin batısına doğru yani.
Bakayım. Sağ taraf.
Onur dayan, seni de kaybedemem.
Sağ mı sol mu?
Yoldayım lan.
Ulan şehirden çıkacağım şimdi.
Sabret, boşluk teyzen yardım getiriyor.
Ha gördüm, kan akıyor. Kan
Koş.
Boşluk teyzen.
akıyor. Hoş teyze. Dur dur.
Ben niye seni görmüyorum? Neyse bir yerden görüyor musun?
Burada kan akıyor. Birisi kim bu? Kız.
Hay Allah'ım ya, gene yanlış yere gitti adam.
Kız kız. Kız kim bu?
Aa bandaj var yerde.
Kim?
Bir dakika, sıfır diyor.
Sen kimsin?
Su dökün.
Hello?
Mataram yok ki su dökeyim lan.
Bu kim ya? Alo? Hello?
Abi birinin üzerinde nasıl kullanıyorum qua? Yerde yatan adamın üzerinde.
İyi. Ee, yüzde sıfırsa kullanamazsın. Yüzde sıfır dediğini duydum sanki.
Evet sıfır abi.
Bu kim ya?
Sıfır.
Kullanamazsın. Bitmiş o.
Ah. Onurcuğum salavat getir.
Onur'un kanaması mı var dediniz?
Yolun orta... Evet. Kız mı Onur? Onu soruyorum.
Adam yerde sürünüyor. Yerde kıvılcım çıkar.
Ulan yerini boş ver. Kız mı? Kız mı?
Ne kızı oğlum, yanında ben varım. Görmemen imkansız gelsen zaten.
E bu kim?
<coughs> Kiziroğlu Mustafa Bey, ne bileyim lan ben.
Camiden uzakta yolun ortasında duran kız. Elinde bıçak var.
Ha öyle elimde bıçakla bekliyorum seni boşluk.
Abi.
İzle orayı boşluk. Orayı iyi izle.
Adam ölecek gidecek, sen izle orayı.
Ya abi bu mu diyorum, o da cevap veren yok. Şehrin içindeyim ben ya.
Abicim nasıl bak, kiliseye sırtını verip sola doğru şehrin çıkışına doğru gidiyorsun.
Sola doğru. Ben sağa gitmişim. Tam terse gitmişim. Sola doğru.
Kilisenin girdiğimiz kapısı var ya, oraya
Evet.
Bu arada
sırtını dön, sola doğru gideceksin.
Denize doğru mu yoksa şeye doğru mu? Aa, da- denize
Denize yakın yoldayız biz.
Ketum çıktı mı bu arada?
Ben buradayım.
kötü.
Sesin kesildi de.
Neyse ben bu adamın üstündekileri alıyorum ya, yapacak bir şey yok.
Abi yoruldum ya.
Matarasını alayım.
Matarız.
Tekrar öldün mü sen Ketum?
Ha, yo yaşıyorum. Şey yaptım. Bataryayı falan doldurdum. Öyle eş bakıyorum sadece. Çanta bakıyorum ben. Çanta bakıyorum.
Burada da kimse yok.
Eşya koyamıyorum yani üstüme şu an.
Hocam ben ilk girdiğim evden buldum çantayı ya. <laughs> Nasıl bulamıyorsun?
Ya normalde ben de buluyordum. Bilmiyorum abi, bulamadım çanta.
Oh, envanter yaptım çocuk sağ olsun.
Tren yolunun üstüne çıkabilir misin şu an?
Bir de kocaman talon çanta.
Tren istasyonu orasına.
Çocuk bebe öldü ya, rahat ol.
Ya tamam sen boş ver, seni bulayım bari.
Ha, cidden fabrikaları göremedin yani ha.
Salon çanta en küçük çantası.
Baya.
En küçük bu mu?
Tren yolunu bul gördüm.
Çimento fabrikası.
Üç tane, üç tane bacası var değil mi?
Ha.
Orasından bahsediyorsun.
Evet, üç baca yakın mısın oraya?
Ebesinin nikahındayım.
Nasıl ya? Çabuk gel, orada bekliyorum seni.
Ebesinin nikahı.
Çabuk ha, bu, bu defa sen geleceksin.
Bu sefer ben geleceğim. Çanta bulamadım.
Onur aldım. Ana dur, bebeğe yazı yazmam lazım. Onur beni duyuyorsan aldım
Üç fabrik,
Hayda.
üzerindekileri. Sen respawn at.
üç bacaya yaklaştım.
Gel lan o fabrikanın oraya gel sen.
Duvarı, üç bacanın altındayım. Bakayım. Zombi var.
Ha o sensin galiba. Önde az evvel. Ha kasklı dur, gördüm seni.
Zombi var.
Geliyorum yanına.
Zombi var.
Lan ne zombisi?
Lan burada işte.
Ha. E indir. Yumruk mu atayım bu saatten sonra? Bu şafaktan sonra yumruk mu atayım? Çekil çekil çekil. Kanayacaksın şimdi. Çekil oğlum bak. Seni de kaybedeceğiz sonra. Ben öldürürüm. Oha ne kovalıyor seni. Çok sevmiş ha. Bırak gelsin.
Ya
Çok şükür ya. Sonunda buldum abi.
Arkadaş ne sıkıntılı haritaymışsın sen ne ya?
Oha vuruyor lan bu.
oğlum bu da zombiyle gel.
Oha oha. Ben de kanıyorum.
Ya.
Niye vuramıyorum ben bunlara ya? First person alayım dur bakayım. Gel la buraya. Gel la.
Hepimiz öleceğiz şimdi ya.
Birini düşürdüm. Hatun düş Hatun zombiyi düşürdüm.
Abi bandajınız var mı? Bandajınız var mı?
Var var.
Ne de kalmadı.
Üç tane var. Üç tane var.
Susadım ben lan.
Abi kaç kaç kaç. Kaç bırak. Kaçın beyler, bırakın ya, ölmüyor bunlar.
Kaçın beyler, bırakın ya, ölmüyor bunlar.
Boşluk, bana bir bandaj atacaksın.
Ulan yapmayın ya.
Kapışma kapışma, gel buraya bırak. Kaçın.
Ölüyoruz.
Kanıyorum.
Kaçın, durmayın, kaçın.
Ben bayağı kanıyorum.
<coughs> Hast
Neyle kapışıyordunuz abi?
Şehre doğru kaçıyorum. Kiliseye doğru gidiyorum ben. Abi bir taneydi, üç tane oldular ya. Ne biçim iş.
Zombi mi?
Ha.
Abi çok kötü kanamam var boşluk.
Çok kötü kanamam var.
Hemen şuraya at bir tane.
Hemen şuraya.
Yanımdasın galiba, dur. Tren rayların üstündeyim ben. Neredesin?
Lan bebe düştü önümde. Neredesin gene sen?
Abi
<laughs> Dur bir dakika.
Tren, tren raylarından şehre doğru
Ha
Şehre
zombi geliyor.
geldim.
doğru zombi geliyor.
Nasıl atacağım ben bunu? Öldü mü? Ulan bir tane de arkamdan geldi.
Gel. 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 Kaç.
Gel.
Gel.
Canlandırabilen var mı ya?
Gel.
Alfa hakkını helal et bebişim.
Alfa hakkını helal et bebişim.
Onu dövelim gel. Boşluk araya alıp onu dövelim, sonra beni iyile, iyileştireceğiz. Hadi.
Abi sen vursana.
Ulan kanamadan zaten şuurum kaç. Heh.
Heh.
Dur devam. Daha ölmedi. Ölmedi. Vur.
Kanamadan şuuruna.
Vur. Vur.
Aa,
On...
Lan vuruyor.
duyuyorsun değil mi?
Elinde niye el feneri var senin?
Ya ne bileyim, üçe basıyorum gelmiyor ya. üç değil mi?
Ulan
dört.
Abi el feneri gündüz haritada oynuyoruz. At el fenerini artık çöp o.
boşluk yemin ediyorum. Dur. Çekil kaç. Tamam düştü.
Gel gel boş. Gel gidelim biz, koş.
Hayda. Dahası da var.
Geliyor.
Bırak bırak. Yürü.
Bırak abi, gel şehre gel. Şehre koş abi.
Tamam.
Boş ver sen şunları.
Tamam da kırmızı kanamam var. Gelemeyeceğim. Yığılacağım yolun ortasında. Açılma benden.
Tamam.
Bak seni görüyorum. Sana doğru geliyorum. Yere at. Şimdiden yere at şeyi, bandajı.
Attım. Şu an yerde. Burada önümde duruyor bak.
Geliyorum. Sen zombi görürsen üzerine çek.
Aa, dur dur. Arkamda üstünden geçtin ha.
Aldım.
Yap yap bandajı yap. Yüzde. Koşuyor zombi yine, manyak koşuyor ya.
Sen oyala. Sen çık oyala. Bana vurmasın. Gideceğim ben. Kırmızı kanama bende. Koştur. Dikkatini çek. Hah. Kaç. Gel. Ha öldürürüz onu ya. Eşşoğlu eşek. Çekil sen.
Şimdi ben ben kanama var. E sen bakacak mı ben?
Çekil.
Ama çekilemiyorum, koşmuyor.
Git uzaklaş. Git uzaklaş. Eşşoğlu eşekler sizi.
Ölmüyor ya, ne biçim zombi ya.
Düşürdüm mü? Bende tekrar kanama var.
Bir daha yap. Ö, düştü düştü.
Tamam.
Manyak zombiler ya.
Bitti.
Siz de ne biçim yere gitmişsiniz, zombilerin içine girmişsiniz.
Lan iki bebe düştü la burada.
Herhalde yani.
Ya bu odunu modunu bir şeyle birleştiremiyor muyuz biz?
Bir daha açılma bizden sakın.
Şu an için hayır. Ama e, meşale falan bile yapabileceksin. Yani bir, o, o, o tarz şeylerin çok fazla kullanışı olacak. Eğer firewood dediğin ise onda yakacak olarak kullanabileceksin.
Be.
Oh be.
Ben de yemek yiyeyim lan.
Verdim ya konserve.
Tam yiyorum yiyorum.
Bir yerden bir müzik sesi geliyor.
Lan ne biçim iş. Bıçakta da olmuyor ya.
Cep telefonu çaldı belki o.
Ha.
Oh be ulan. Ne eziyet oldu ya. Ne zombi bastı.
Şu el frenini atıyorum ya. Boş ver.
Şimdi kıpırdama. on saniye saygı duruşu kaybettiğimiz bebeler için. Murat ve Rex miydi öbür arkadaşın adı?
Bebeler. Onur'du. Onur muydu? Bir tane.
Ha, Onur ve Rex. Sizin için çocuklar.
Yani başını sağ olsun. Şöyle F bire basıyorum.
Ben de.
Ay nerede olduğumu bilmiyorum ya.
Elveda. Elleri kaldırıp bir tane bıçak var. F üç. F üç ne? F dört. Otur lan otur. Saygı dur.
Boşluk. Şey yapsana. Bana birinci şahıstan baksana. Ayağa kalk.
Kafan.
Birinci şahıstan bak.
E, enter. M.
Ha, bakıyor mu?
Ha, orta parmak işareti. Bakmıyorum. <laughs> Bakmıyorum. Tamam.
Yok yok, korkma, yapmam sana öyle şey.
Tabii canım. Bottle. Şu suyu içsem mi? Drink. Bir de su içeyim. Oh. Aman
İyice iç.
Tabela falan da yok abi önümde. Nerede olduğumu nasıl bulacağım ben ya?
Bak bakayım bir.
bir şey gör. Ne yapıyor? Bir şey mi yapıyorsun? Gözükmüyor. Bak oldu galiba.
Bak.
Şöyle iyice yapayım ya, şey olmasın. Net olsun.
Ha, iyice. Net olsun tabii. Bak o gözükmüyor, gözükmüyor. Bir şey gözükmüyor bak. Bak. Aa, gözükmüyor. Ne yapıyor? Bir şey mi yapıyor? Ne yapıyor?
Gözleri kamaştı adamın.
<laughs> Gözleri kapalı.
Hocaya ne oldu?
Ya şey.
Bebeler gitti. Bebeleri kaybettik.
Hoca Hoca bilmiyorum nerede. Hoca?
Abi Allah bana şey geldi böyle. Darlanma geldi abi.
E nereye gitti? Oyundan mı çıktı?
Aynı şehirdeyim ya.
E ne yapıyor?
Öyle evlerin içinde kaldım.
Hoca a- aksiyon bizde ya, merak etme. Sen bize takıl. Akıyoruz burada.
Gel şu suyu dolduralım da.
Ben bu şehirden çıkacağım abi.
Şu evin içine gir.
Bir daha da bu şehirde gelmeyeceğim.
Elektroyu sevmedim diyorsun.
Dur dur.
Abi
Sıkıldım. Dolanıp duruyorum. Neredesin Özgür? Senin yanına gel.
çok affedersiniz bir şey soracağım. Hiç daha önce tahta iskele gibi köprü gördünüz mü geçtiğiniz yerlerde?
Oralar boş boş.
Evet. Evet.
Heh, tamam. Ne oluyor lan?
Panda neredesin? Tuna. Ha buradaymış.
Dışarıda tren yolunun üzerinde.
Ha tamam.
Ya hem açım, hem susuz, hem hasta.
Ben sapasağlamım çok şükür de.
Aynen bakayım. Su yok. Ne tarafa gideceğiz? Panda.
Heh.
Ne yapalım? İki kişi öldürdük. Pardon öldürdüler.
Valla zombi mi geliyor la biri? Aa, zombi geliyor. Gel hadi şunu döv. Çek silahını.
Ya bırak ya. Bende bir bıçak var abi.
Seni izleyeceğim.
Hayır bende bıçak var.
Adam dövdüğünü göreceğim. Hep ben dövdüm. Çek silahını.
Ya bırak bıçak. Bıçak var oğlum. Kısa mesafe.
Korkma bir şey.
Senin gibi koskocaman şey.
Ya korkma oğlum, ben yanındayım bir şey olursa. Bak elimde silah var.
Ya olmaz.
Gel buraya.
Abi senin bezin var mı?
Çek şu silahını.
Şey bezin var mı diyorum.
Var. Evet hadi artık. Delikanlı olmanın vakti geldi.
Lan ne delikanlısı.
Hadi. Hadi güzelim, dal şuna. Biraz sen savaş bakayım.
Ulan sabahtan beri saldırıyorum. Ben kanam olursa var ya.
Hadi be. El feneriyle saldırıyor bir de. Şuur.
El freniyle bizi mi korkutacaksın?
Seni ışığı tuttum mu görürsün.
O da ne yaptığını bilmiyor ki. Ha gayret. Artık bu dünyaya alış oğlum, adapte ol.
Sen, bu dö- bıçakla adam mı dövülür ya?
Evet.
Ben kaçarım.
Neredesin havaalanı?
Nereye kadar kaçacaksın?
Ya ben gidiyorum abi ya, kanama var.
Hadi bakayım. Ya gel korkma, ben iyileştiririm. İndir şunu. Lan boşluk var ya.
Senin üzerinde bir şey yok ya, hep böyle ondan oluyor zaten. Üzerinde bir şey olsa daha iyi olur. Bak yine kanama oldu sende.
E olacak o Allah'ın emri.
Akacak kan damarda durmaz boşluk.
Bak yine kanama var.
Tamam.
Akacak. Ha, abi üzerine bir şey alsana sen.
Bak böyle olmaz.
Niye üzerinde bir şey yok senin?
Hep hep orada olup seni kurtaramam. Hocayı gördüm uzaktan, zombi kovalıyor.
Hocam sen misin o?
Aa, zombi kovalıyormuş abi.
<laughs> Hocayı zombi kovalıyor.
Hocam.
Hocayı zombi... <laughs> Arkana bak boşluk. Arkana bak lan.
Ulan buradan da birileri geliyor, buradan da birileri geliyor.
Hocanın bir koşu var ama var ya.
Aha.
Ben zombi geldi de görmedim.
Hay.
Kedi nerede?